Abi ne yapıyorsun Jaack ya? Arkadaşlar yürüyemeyecek ya, bakar mısın? Daha yürümeyi öğrenemedin dostum ya. İnanılmazsın gerçekten dostum. Abi selamünaleyküm Jaack, koş koş koş. Abicim yürüme abi, kafamızı vurduk, şuna bakın. Abi tiplere bakın arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Penguin Tycoon oynuyoruz. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Jaack yerine artık bir pengueniz dostum. Şuna bakar mısın? Nasıl koşuyor Jaack ya abi, inanılmazsın Jaack. Şu koşuşa bakar mısınız? Paytak paytak yürüyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Arkadaşlar hemen oyuna geçmeden önce bazı kodlarımız var. Hemen onları gireceğim sizlerle birlikte. Arkadaşlar şöyle geldi diye bir kod var. Hemen hızlı bir şekilde bunu giriyoruz ve gördüğünüz gibi bize 50 elmas verdi. Binary Red diye de bir kod var arkadaşlar. Bu da bize gördüğünüz gibi madenci şapkası verdi abi. Gerçekten çok tatlı gözüküyor şu anda. Düşünür müsünüz abicim? Bizim hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Yani gerçekten şu Jack'in yeni penguen halinin kafasında madenci şapkası var abi. Gerçekten çok garip duracak. Hemen onu hızlı bir şekilde diğer bir kodumuza geçelim abi. Böyle Fishing diye bir kod daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bize 200 elmas verdi abicim güzel bir şekilde. Ace'de arkadaşlar bakalım bize ne veriyor? 100K şeklinde bir gözlük verdi abi. Gerçekten garip gözüküyor. Hızlı bir şekilde güzel güzel kodlarımızı girmiş bulunmaktayız ve oyun arkadaşlar 250 gemle başladık ve hızlı bir şekilde kıyafetlerimizi giymek istiyorum açıkçası. Abi bu arada buradan tipimizi de yapabiliyoruz. Abicim <laughs> Jack'in rengini mavi yapmak istiyorum dostum. Mavi, hatta mor mu yapalım ya? Bence mor yapalım abicim. Şöyle pembemsi bir renk yapalım. Jack'i sinirlendirmek adına bence güzel böyle bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi maden şapkamız var. Maden şapkamızı da taktık ve 100K. Şuradan gördüğünüz gözümüze takalım. Abicim mavi gözlü bir yapalım ya Jack'i. Gördüğünüz gibi abicim Jack'in tipini böyle yaptık. Bence gayet güzel oldu abicim. Şu Jack'e bakar mısınız? Mor tipi oldu yalnız. <laughs> Abicim yeni Jack'e bakar mısınız? Jaack ne yapıyorsun dostum, işte bakar mısınız? Paytak paytak koşuyor kendisi, hızlı bir şekilde burayı geliştirelim arkadaşlar. Kendi Tycoon'umuzu geliştirelim abicim. Selamünaleyküm. Nereden başlıyoruz dostum? Gördüğünüz gibi paramız da kendi kendine artıyor. Arkadaşlar bu oyunda çok fazla mini game var. Onları da oynayacağız hep birlikte beraber. 150 game arkadaşlar, gördüğünüz gibi pet alabiliyoruz. Ben buradan abicim çok değerli bir şey istiyorum. Unicorn çıksın yeter bak. Ne olursun bize cat verme. Bence cat verecek. Dostum hangisini yakalayalım, hangisini? Abicim şu panda yakalamak istiyorum ya bak. Kedi gelecek gibi duruyor. Ne olursun kedi yakalama bak. Güzel bir şey var abicim. Bize pandayı ver, köpeği ver, bir şey ver dostum. Abi köpek verdi. Köpek verdi. Bence abicim ismini tabii ki de dostum Sword koyacağız. Gördüğünüz gibi Sword'umuzu da koyduk abicim. Güzel bir köpeğimiz oldu abicim. Şunun tipine bakar mısınız? Gerçekten çok tatlı gözüküyor. Köpek gel buraya köpecik. <laughs> Abicim şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne güzel yanımızda koşarak geliyor dostum. Şöyle bu arada arkadaşlar köpeğin çıkma oranı %26'ymış. Neyse ki kediden iyidir abi. Kediden iyidir. Gördüğünüz gibi yeni petimiz de hayırlı uğurlu olsun. Paytak Jack'in yeni peti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımızda dolaşıyor da. Abi gerçekten çok tatlı duruyor. Abicim buraya kar aldık. Gördüğünüz gibi bunlar da ne abi? Gerçekten gördüğünüz gibi yeni kendimiz gelişiyoruz. Buzlar aldık. Abicim şuna bakar mısın ya? Gerçekten çok güzel oluyor. Kendi tycoon'umuzu geliştireceğiz. Burada balık tutabiliyoruz. Ağaç kesebiliyoruz. Bir sürü şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Hepsini teker teker sizlere göstereceğim. Mini oyunlar da var ama hızlı bir şekilde paramız gelsin abicim. Para kazanmaya devam et. Paytak çık abi. Şuna bakar mısın? Zıplayış falan da gerçekten her şey çok komik ve eğlenceli duruyor gerçekten. <laughs> Abicim Jaack inanılmaz duruyorsun ya. Arkadaşlar şuradan emoji de yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz Jaack koyuyor abicim. Şöyle buzun üstünde keyif yapan Jaack abi. Yanında da Sword'u duruyor. El salla Jaack, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu arada sizlere şöyle bir duyuru yapmak isterim ki video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video sonuna kadar izlemeniz gerçekten çok önemli. Çünkü arkadaşlar videonun sağına, soluna, altına, üstüne herhangi bir yerine promo kodları koyuyorum. Roblox'ta kullanabileceğiniz belirli ödüller veriyor. Onları kullanıp siz de ödüller kazanmak istiyorsanız video sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Ve alt taraftan kanalıma abone olup like atarsanız ve yorum yaparsanız gerçekten ama gerçekten çok sevinirim diyelim abi. Böyle gördüğünüz gibi 135 dolarımızı aldı. Hızlı bir şekilde egg alalım, yumurtalarımızı aldık abi. Şuna bakar mısın? Abi bu Jack'in yumurtası mı, dinozor yumurtası mı? Bu neden bu kadar büyük böyle dostum? İnanılmaz gerçekten. Çok büyük duruyorlar gerçekten abicim. Abi bir dakika, olta aldık arkadaşlar şu an. Balık tutabilecek miyiz? Abicim penguen olarak bir gördüğünüz gibi balık tutuyoruz dostum. Attık abi kancasını. Şu an bize balık gelmesi gerekiyor. Abi şurada. Abi balık tuttu, şuna bakın. Çok güzel bir şekilde. Abi yalnız mor falan diyor. Epik mi abicim bunun çıkma oranı da? Abicim sanırım çıkma oranı nadir olan balıktan çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fisherman diyor. Burada balıkçı şapkası. Abi balıkçı adamımız var artık bizim. Gördüğünüz gibi işte dibini falan da ayarlayabiliyoruz. Hiç gerek yok. Biz uğraşmayalım şimdi bununla. Gördüğünüz gibi bizim yerimiz artık bize balık tutacak bir arkadaşımız da var arkadaşlar. Görüyorsunuz Jack'in yeni elemanı çalışıyor abicim. Şurada balık da aldık dostum. Selamünaleyküm. Abi şurada balık pişiriyoruz. Bak köpecik yeme tamam mı pişmeden. Sonra da uyaralım ki arkadaşlar pişmeden yemesin. Yani hiç gerek yok öyle şeyler. Gördüğünüz gibi kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bot aldık abicim, selamünaleyküm. Şu bota bakar mısınız ya? Abi burada balık tutabiliyoruz arkadaşlar. Şuna bakın, Jack'e bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir şekilde buradan para kasabilirsiniz. Abi şu yalnız gelen paralara bakar mısınız arkadaşlar? Güzel bir şekilde paramızı kasıyoruz. <laughs> Abicim yapıyorsun bir Jack. Abicim burada bir penguenlerimiz daha var. Penguen dostlarımız da burada çalışıyor abicim bizim için. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir şekilde. Abi yüzüyor Jack'e bakar mısınız? Yanlışlıkla suya düştük dostum ya. İnanılmazsın Jack gerçekten. Penguen haline bile durmuyorsun ya. Gerçekten sana bir şey demiyorum dostum ya. Hızlı bir şekilde kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi her şeyi alalım abicim. Her şey paramızın yettiği her şeyi alalım dostum hızlı bir şekilde. Abi New Stand diyor. Burada yeni ada da alabileceğiz sanırım dostum. Gerçekten çok güzel şeyler yapacağız. Görüyorsunuz abi paramız da güzel bir şekilde artıyor. Biz de boş durmayalım Jack'cim. Sen de hemen balık tut bakalım. Abi bir dakika, köpeği getir dedik. Oyuncak attık getiriyor abicim. Bir suyun üzerinden bile getiriyorsun. Bu arada helal olsun diyorum sana. Sword dostum. Gerçekten yapıyorsun bu işi. Hızlı bir şekilde biz de balığımızı tutalım dostum. Ha dostum balık tutacağız diye kendi kendimizi tutacağız <laughs> Jack ya. Balık tutman gerekiyor senin dostum. Ne yapıyorsun ya? Gerçekten garip şeyler yapıyor bazen arkadaşlar. Ben de anlam veremiyorum kendisine. Abi Lilo diye bir balık tuttuk. Bunun çıkma oranı normalmiş arkadaşlar. Yani çok tabii esprisi yok. Hızlı bir şekilde yeni adamımızı alalım. Selamun aleyküm. Abi çok güzel. Burayı da gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geliştiriyoruz. Ağaçlar falan. Dostum buzun üzerinde ağaç ne alaka ya şuna. Hava bilmem eksi kaç derece dostum, biz burada ağaç falan aldık. Gördüğünüz gibi yani ağaç nasıl buradan aşağı olacak? Gerçekten hiç fikrim yok ne olacağına dair. Ben de bilmiyorum abicim. Çünkü ağaç bana çok mantıksız geldi. Burada nasıl yetişecek dostum? Gerçekten inanılmaz ya. Abicim burada ağaç kesici falan alacağız arkadaşlar. Buzun üstünde ağaç falan, ağaçlar falan var dostum. Ne alaka dostum? Gerçekten neler yapıyorsun sen? İnanılmazsın ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşık 1000 dolarımız oldu. Hızlı bir şekilde her şeyi alıyoruz. Abi kendimize kulübe falan bile yaptık dostum. Gerçekten hızlı bir şekilde kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz derken. Abi selamun aleyküm, kulübemizin içinde arkadaşlar ışık falan aldık dostum. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel bir kulübe haline getiriyoruz. Abi şu Gerçekten her şey çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ağaç kesici alacağım. Bundan da bize muhtemelen para gelecek abicim güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi ağaç kesicimiz de hayırlı olsun dostum. Kolay gelsin sana. Neler yapıyorsun ya? <laughs> Abicim yeni çalışanımızın tipine bakar mısınız? Ağaç kesen penguenimiz var arkadaşlar. Şurada bakar mısın tatlılığına? Gerçekten inanılmaz abicim. Burada penguenler olarak kendi dünyamızı kuruyoruz güzel bir şekilde dostum. <laughs> Abi gerçekten inanılmaz yalnız. Şuna bakar mısınız? Buzun üzerinde ağaç kesiyoruz dostum. İnanılmaz gerçekten. 500 dolarımız falan olmuştu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı falan aldım. Kulübemizi de geliştirdim güzel bir şekilde. Abi pencere falan her şeyi yapabiliyoruz buraya. Şuraya arkadaşlar hızlı bir şekilde raft vesaire de alacağım hızlı bir şekilde. Bakalım paramız kaç oldu? 500 dolara ihtiyacımız var dostum. Bize para kazandırmaya devam edelim çalışanlarımız. Gerçekten güzel bir şekilde arkadaşlar bize. Abi biz raft falan edelim bakalım. Abi şuna bakın. Kendi sandalımız var artık arkadaşlar. Sürebiliyoruz dostum. Nasıl süreceğiz bunu? Abi şuna bakın. Suyun üzerinde gidip balık falan tutabilirsiniz isterseniz bu şekilde. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Dostum biz hızlı bir şekilde çıkalım buradan. Bizim daha çok para kazanmamız gerekiyor. Abiciğim buz teknesi falan bile alabiliyoruz da 50 bin dolara dostum hiç gerek yok. Biz kendi çalışanlarımızı harcayalım bunu. Kendimizi daha çok geliştirelim. Abicim hemen hızlı bir şekilde. Abi gerçekten buraya arkadaşlar hayvan falan mı katacağız? Ne yapacağız burada dostum ya? Çitler falan yaptık gördüğünüz gibi. Gerçekten garip şeyler yapacağız sanırım buraya. Abicim odunlar falan da aldık. Yani biliyorsunuz ki penguen olarak üşüyebiliriz abicim. Geçeriz kulübemizin içinde ısınırız abicim odunlarla falan. Abi görüyorsunuz kulübenin üstüne falan çıktı inanılmaz bir şekilde. Arkadaşlar pencereyi de aldık, hızlı bir şekilde şehre ışınlanalım ve gördüğünüz gibi selamünaleyküm jaack geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şehre ışınlandık ve burada arkadaşlar petimizle birlikte mini oyunlar oynayacağız gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm dostlar, ne yapıyorsunuz? Abi üstten seçebiliyoruz arkadaşlar. Top oynama, herkes futbolu seçiyor dostum. Biz de futbol seçelim abi. Jaack gibi oynasın ya gerçekten güzel bir şekilde. Dostum Paytak Jack'e bakar mısın? <laughs> Abi ne yapıyorsun jaack ya? Arkadaşlar yürüyemiyor Jack'e bakar mısın? Daha yürümeyi öğrenemedin dostum ya. İnanılmazsın gerçekten dostum. Abicim Jack'in tipini de görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten değişik şeyler yapıyor. Abicim Sword bile senden daha iyi yürüyor jaack ya. <laughs> Gerçekten inanılmazsın. Abi başladık futbola, şuna bakar mısınız? Abi selamünaleyküm jaack, koş koş koş. Abicim yürüyor <laughs> abi, kafamızı vurduk, şuna bakın. Dostum 1-0 yeniyoruz. Tabii ki de jaack attı arkadaşlar. Abi altın top mu hemen at. Abi bak bizim kaleye geliyor. Çıkarın onu oradan. Abi çok güzel. İkisi de karşı takım kalesi. Jaack kafa attı. Abi jaack gitti. Bakar mısınız? Paytak jaack. Abi hayır. Çık kendi kalene atacaksın dostum. Dur. Abi bir sürü top geldi. Hadi hadi atmamız lazım. Şu an 2-1 yeniliyoruz derken gol. Gerçekten jaack bir tane attı arkadaşlar. Şu an 3-2 durum. Yeniyoruz abi güzel bir şekilde. Hadi jaack bak. Altın top bize muhtemelen fazladan puan verecek. Abicim vur jaack. Paytak jaack yardım edin. Paytak jaack hadi yapabilirsin dostum. Abi bak kendi kendine oynuyorsun. Paytak jaack ya. Arkadaşlar ben Paytak jaack diyeceğim. Şuna bakar mısınız? Gerçekten yürüyebiliyor dostum. Ne yapıyorsun topun üzerinde dostum? Çık oradan. İnanılmazsın jaack. Gerçekten inanılmazsın ya. Abi hadi atabiliriz bak onu. Şu an yeniyoruz arkadaşlar. O da girse çok güzel olacak. Top da onu. Abi bizim kaleye gidiyor. Onu kurtarın abi. Hayır ya arkadaşlar onu yedik. Dostum hadi jaack hadi yapabilirsin. Abi hemen karşıladılar. Bak bu çok kötü oldu. Bizim kalede savunucu yok dostum. Bizim savunun ya bizim kaleyi. Defans oyuncumuz yok. Hadi atacağız jaack. Hadi yapabilirsin bunu dostum. Hadi gol atacaksın. Hadi şunu at. Abi hayır ya çıkardılar. Abi altın top geldi. Hadi bak yardım edin atalım şunu dostum. Bak şu altın top bize daha çok puan getirecek muhtemelen de. Abi bizim kaleye atıyorlar. 4 3 oldu ya. Hayır ya dostum. Abi defansta kalın siz, ben atacağım golü. Siz hiç <laughs> merak etmeyin abi. Bizim adamları defansa yolladım. Abi onlar çok fazla bir kişi, bana mı öyle geliyor? Gördüğünüz gibi jaack attı abi. Sonuncu jaack attı golü.
Yalnız 5-4 yeniliyoruz dostum. Bak kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Kazanmamız gerekiyor. Hadi yapabilirsiniz. Kırmızı takım hadi yapabilirsiniz dostum. Paytak Jaack hadi sen de bir şeyler yap. Atman lazım. Gol atman lazım Jaack hadi. Abi görüyorsunuz. Atmaya çalışıyoruz. Gerçekten. Abi hadi iki tane birden. Abi çok güzel. 9. Abi. Onlar kazandı ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok abi. Şu tiplere bakar mısınız abiciğim? Selamünaleyküm. Her şey alabiliyorsunuz buradan. Abicim 4000 dolarımız oldu yalnız güzel bir şekilde. Harbiden çok güzel bir paramız oldu. Yeni bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey ya. Gerçekten çok üzüldüm buna dostum. Paytak jaack nasıl yenemedik ya? Son dakikada arkadaşlar üst üste gol attık da hiçbir şey yaramadı dostum. Yalnız şu Jack'in kafasındaki ışık yanıyor arkadaşlar. Madenci şapkamız güzel bir şekilde yanıyor. Abi buradan yemek yiyebiliyor muyuz ya dostum? Burada hangi balık türleri var? Jaack penguen olarak balık yemesi lazım dostum. Arkadaşlar bence yumurta avcılığı en güzel gibi duruyor. Gerçekten hızlı bir şekilde yumurta avcılığını seçtim dostum. Biz yumurta avcılığında bizi oynat bakalım neler yapacağız neler edeceğiz. Abicim selamünaleyküm. Yemek restoranının üzerine çıktık dostum, selamünaleyküm. Bir tek Jaack çıkmış arkadaşlar. Jack'in aklına gelir zaten böyle şeyler. Gördüğünüz gibi bir yandan da bizim işçilerimiz çalışıp bize para kazandırmaya devam ediyor abicim. Abi tiplere bakın arkadaşlar. En fazla biz yakalayacağız dostum. En fazla Egg'i biz bulmamız gerekiyor. Dostum dağılın dağılın dağılın. Evlerin içinde var dostum. Jaack niye evin içine girmedin ya sen? Gerçekten garipsin dostum. Abi evin üzerinde de var. Abi bir dakika bir dakika, evin üzerinde var. Evin üzerine çıkmamız gerekiyor. Nasıl çıkacaksın Jaack? Abi şu evin üzerinde var. Bak alması lazım Jack'in onu. Aldık abi güzel bir şekilde onu yakaladık. Hadi şu maviyi de al. Ah be abi alamadık onu. Abi şu mavi evin üzerinde var. Jaack bak buraya çıkman gerekiyor. Al şunu. Çok güzel Jaack, helal olsun sana. Görüyorsunuz abim bir point. Abi şu bizim kırmızı bulmamız lazım. Kırmızılar arkadaşlar 4 puan falan. Hızlı bir şekilde Jaack koş koş koş. Abi şu Jack'in tipine bakar mısınız yalnız? Çikolatalı tavşana benzedi ya şu tipi. Gerçekten inanılmaz duruyor. Abi şu mavi toplardan en fazla biz buluyoruz. O abi 3 puan verdi bize. Gerçekten abicim hangi yumurtaları bulduğumuz hakkında en ufak fikrim yok. Hepsini toplayacağım abicim. Önümüze ne gelirse şu maviden topla dostum, onu da biz aldık hızlı bir şekilde. Gerçekten helal olsun Jaack dostum, sana yapıyorsun bu işi ya. Abi adamın unicorn'u var yalnız. Peti gerçekten çok güzel duruyor Jaack. Senin de olur mu be bir gün? Olur be dostum, sen de çok çalışırsan eğer olur. Neden olmasın diyerekten şöyle toplamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçların kenarında var. Kimse bunları görmüyor sanırım. Abi 5 puanlık yumurtayı bulduk. Helal olsun Jaack. Gerçekten 18 puanımız var oldu şu an. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Dostum ne olursun en çok bizim puanımız olsun. Dostum ne olursun en çok bizim puanımız olsun ya. Abi yumurtalar nerede? Bize söyleyin yeri dostum. Hadi Jaack bak bir sor, sen kokusu almıyor musun dostum? Kokusunu falan al, bir şeyler yap ya. Bulalım biz yumurtaları. Abi şurada kırmızı bir yumurta var, hemen onu da toplayalım dostum. Selamünaleyküm. Aldık, şu anda 23 puanımız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde. Abicim evler de yalnız yumurta şeklinde gerçekten çok tatlı olmuş. Hadi Sword dostum kokusunu alıp bul ya bir şeyler. Abi bir dakika, şu evin üzerinde var. Şu girişin üzerinde var. Şunu kimse görmedi dostum. İnanılmazsınız gerçekten. Şu ev mavi evin yukarısında da var. Hadi dostum. Jaack buraya atla bakalım, Sword sen de gel bakayım. Abi ben burada görmüştüm. Almışlar mı ya yoksa? Ne ara alıyorsunuz dostum?
Abicim gördüğünüz gibi Jaack kaçıncı oldu? Abi Jaack skorda bile yoksun. Şu skor tablosunda bile yoksun Jaack. Yani ne kadar kötüsün Jaack. İnanılmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiçbir yerde çıkmadık. Yaklaşık 10.000 dolar paramız oldu abicim. Hızlı bir şekilde biz evimize gidelim ve Tycoon'umuzu geliştirmeye devam edelim bir yandan da abicim. Hızlı bir şekilde burayı da geliştireceğim. Sonra bir mini game daha oynarız arkadaşlar. Selamun aleyküm. Tycoon'umuza geldik arkadaşlar. Yeni adamızı da açtık abicim. Yeni adayı açtık da buraya neden? Abicim buraya neden bu varillerin üzerinden zıplayarak gidiyoruz? Gerçekten köprü falan yapsak ya dostum. İnanılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oturma alanları falan. Paytak Jack'e bakar mısınız? Abicim burada buz alanını kuruyoruz. Gördüğünüz gibi kendimize artık burada buz pateni yapabileceğiz. Patene falan ihtiyacımız yok ki dostum gerçekten. Abicim gördüğünüz gibi Ice Skater var arkadaşlar. Burada bize kayıp o. Para falan kazandıracak gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Abicim her şeyi al güzel bir şekilde. Abi bu da ne böyle? Gerçekten çalaya bile arkadaşlar para veriyor olduk. <laughs> Gördüğünüz gibi artık abicim şaşırmıyoruz. Sen yüzerek git neyse Jaack dostum, sen varillere falan da basmana hiç gerek yok ya. 1250 dolara da arkadaşlar gördüğünüz gibi giriş alanı falan da yapalım. Kimse birbirini ezmeden gitsin abicim. Biz hızlı bir şekilde gidelim ve oyunlarımızı oynamaya devam edelim güzel bir şekilde mini oyunlarımızı. Selamünaleyküm dostlar. Jaack geri geldi abicim. Sword nerede diyecektim ki geldi. Abicim tipe bakar mısınız ya milletin? <laughs> Gerçekten korsan şapkaları falan var Jack'te. Ondan Jack'e gerek yok abicim. Bizim madenci şapkası yeterli oluyor bize gördüğünüz gibi. Selamünaleyküm dostlar, ne yapıyorsunuz penguen arkadaşlar ya? Abi Sword'u mu seviyorsun sen arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Sword oturdu bizimle birlikte. Hızlı bir şekilde abi bir dakika attık arkadaşlar, odun attık. Sword'a bakar mısınız? Peşinden koşup getiriyor. Teşekkürler Sword getirdiğin için ya bize. Arkadaşlar bir numara yap desek ne yapıyor? Abi Jack, abi Sword'a bakın. <laughs> Dönüp duruyor abi güzel bir şekilde. Çok tatlısın Sword dostum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mini game'e daha girdik. Burada bu kutu şeylerin üzerinde durmamız gerekiyor dostum. Hızlı bir şekilde durman lazım. Jaack burada, hadi bakalım yapabilirsin hadi. Abi düştük, hadi hadi. Abi hayır, en son bizim düşmemiz gerekiyor. Hadi bak Sword sen de durabilirsin abi. Güzel bir şekilde durmamız gerekiyor abi burada. Hızlı bir şekilde duruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tipe bakar mısınız? Hayır abi Jaack elendi ya. Kötü bir şekilde Jaack elendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30.000 dolarımızla birlikte hızlı bir şekilde kendi Tycoon'umuza gidelim ve geliştirmeye devam edelim abicim 30.000 dolarla. Abi 30.000 dolarla selamun aleyküm geri döndük hızlı bir şekilde buradaki her şeyi geliştireceğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten çok fazla paramız var abicim. Her yeri geliştirecek bakalım. <laughs> Abicim kardan adam falan bile aldık. Yeni ada da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde. Çok güzel bir şekilde her yeri alıyoruz dostum. Şuna bakar mısınız ya? İnanılmaz bir şekilde. Kendimizi çok güzel bir şekilde geliştiriyoruz abicim. Bakar mısın ya şu yerlere? Güzel güzel alıyoruz abicim. Çalı aldık, ağaç aldık, her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Önümüze ne gelirse alıyoruz. Çünkü 30.000 dolarımız vardı. Gördüğünüz gibi kendimizi çok güzel bir şekilde geliştirdik abicim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videonun ikinci bölümünü istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz alt tarafta kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Back to the past, Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Samurai Jack. Jack, Jack, Jack.